Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends'ın beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün çok kötü bir şey oldu. Bayağı kötü bir şey oldu bu arada. Siktiğimin oyununda yeni sezon başlamış. Orospu çocuğu beni büyük ustaya gönderdi. Büyük ustaya. Büyük usta. Amına siktiğimin evladı. Ben onun için amına koyayım. Götümü yırttım ben sırt epeye geçmek için. Bir bakayım yeni sezon başlıyor. Büyük ustaya geçiyoruz. E sikerim ben böyle işi. Yeter ya. Aa, ayıp ya. Sevmiyorum sevmiyorum diyorum ama cidden sinirlendiriyorsun beni. Bu arada Mobile Legends'ı çekmeyeli altı video olmuş. Bayağı olmuş yani bu arada. Yani Supermarket Simulator bile yani iki defa çekmişim, bunu bir çekmemişim. Yani hatırlamıyorum. Harbi diyorum, bayağı bir unutkanlık. B on iki seviyem çok yüksek. O yüzden unutuyorum. Neyse. Siz kanala abone olup like atarken ve yorum yaparken ben oyuna geçiyorum. Heh. Oyuna başla. Amına sikeyim. Ya yok, ben amına koyayım. İstemiyorum. Ya istemiyorum, istemiyorum. Maç bunu diyor zaten, ananı sikeyim seni, sal beni. Öö. Başla abi. Şurada Franco. Reis bana bir Franco. Reis bana bir Franco. Bak oradan tam Franco alacak tipe benziyor. Sikerim uçan bulutu da seni de. Orası bu çocuğu. Uçan bulut ne lan? Analize iki uçan bulut eklendi. Uçan bulutların bilmek için savaş dışı, dışındayken cihazlarla dokun, dokunman yeterli. Ne? Savaş dışındayken uçan bulutları binince hareket joystick. Ne oluyor lan? Hayır hayır hayır. Hayır. Son anda var ya, yemin billah son anda. Ya zaman çabuk bitsin hadi. Uçan bulutların bilince hareket joystickle uçuşu yönüne yön vererek koridorda daha hızlı ödenebilir. Veya üst saldırı sırasında rakiplere atlayabilirsin. Biz kim anlamadım. Eğer bunun ne, ne işe yaradığını, ne sikime yaradığını bilenler varsa yorumlara yazsın. Abi ya. Oğlum hayatım çok kötü gidiyor ya. Çok mutsuzum ya. Harbi diyorum. Ağlam, ağlamak istemiyorum. Çünkü kendimi tutmak zorunda kalıyorum. Ya bak biliyordun karşıda Franco alacağını. Ha yarra. Bak. Oha. Ananı avradını bak. Onlarda hala var ha.
Ciddiyim bak, ağlamak istemiyorum. Tam ağlamak üzereyken kendimi zor tutuyorum. Yani benim şu an tek motive eden zaten iki arkadaşım var. Onlar beni sadece motive ediyor. Bir de futbol. Onlar. Yani ben bu hayatta mutlu olabileceğim tek şey, yani tek şey değil mi de mutlu edenleri söyleyeyim size. İki arkadaşım var, onlar beni aşırı derecede mutlu ediyor. Ona da canı hakkımı son, sonuna kadar helal ediyorum. İyi ki varlar. Ve ee, nasıl desem, top oynamaya gidince kendimi çok mutlu hissediyorum. Ee, sonra bir tane kanal var. Onu izleyince kendimi bayağı bir, hele o korku videoları çekiyor. Şu an kendisi çok popüler bir YouTuber. Kendisi aranızda tanı-, tanıyanlar vardır ama ben yine de isim vermek istemiyorum. Ee, kendisini çok bayağı bir seviyorum bu arada. Her videosunu, her videosunu değil mi? Çoğu videosunu izledim yani, ben sonradan izlemeye başladım. Çünkü ilk başta öyle bir kanal olduğunu bilmiyordum. Gördüğün gibi izlemeye başladım. Yaklaşık iki üç yıldır falan izliyorum. Ve beni bayağı bir eğlendiren bir kanal. Yani beni bu hayatta eğlendiren tek YouTube kanalı o. Yani bu arada harbi diyorum. Ben de bu elimi ayağıma vura vura ayağım acıdı ya. Sesi duymuşsunuzdur. Bak telefon bir donuyor bir donmuyor ya bak. Bak bak amanı. Bir oyun başlasaydı öyle don donsaydın bari ya. Bak harbi diyorum fena donuyor ya. Ne oldu abi? Oyundan mı attı beni? Oyundan atmamışsındır ya. Oyundan atmamıştır ya. Ses mes geliyor ama. Ne sesi? Ne sesi lan bu? Orospu çocuğu oyundan atmış ya. Ya sikerim senin de kaynağını da senin de ya. Ben ilk verilerini dinledim ondan atmış beni. Ben çok geç başladım ya. Of. Yalama Joker ne lan? Terbiyesizler. Hadi başla ya. Of. Çok sinirliyim, çok mutsuzum. Bitkinim, yorgunum. Hayattan artık bir tutam mutluluk vermiyor. Her günüm mutsuzlukla geçiyor. Cidden ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bunu size yansıtmak istemiyorum ama kusura bakmayın. Yani bu video olabildiğince mutlu olmaya çalışacağım.
Bir başlamadan amına siktimin oyunu ya. Allah'ım yarabbim. Bu arada on sekiz abone olmuşuz. Çok mutlu oldum görünce, bayağı bir mutlu oldum. Düşünebiliyor musunuz? Bak dün on altı aboneydim, bugün on sekiz abone olmuşum. Ya bu iki abone kazanmışım ve büyük bir YouTuber değilim. iki aboneye rağmen kendim, yani kendim çok mutlu olmuştum. Bu bile beni mutlu ediyorsa artık. Ben de cumartesini bekliyorum işte ya top oynamak için. Bir başlamadı amını siktim. Bunlar iki saat oldu başlar zaten ya. İnşallah benimkiler bana rağmen öne geçmiştir. Şimdi beni raporlamayın amına koyayım. Vallahi benim suçum günahım yok. Keşke o ek ayarları yapsaydım, böyle videoya başlasaydım ya. Ya ben ne yaptım ben belki. Ha çok şükür amına ya. Ben burada dolap molapla uğraşıyordum. Şu mazlumuz kim hala başlamadı. Ses var, görüntü yok. Başla artık. Video şimdiden yirmi dakika oldu ya. iki os. iki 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 asist, oha amına koyayım. Bu bulutlar ne abi? Telefon donduğu için kullanamıyorum amına koyayım ya. Abi bu bulutlar ne? Wow. E bu çok kısa amına koyayım. Ya orospu çocuğun şundan. Ben nereye yatıyorum, sen nereye gidiyorsun ya? Bak görüyorsunuz değil mi? Maça başlar başlamaz takviye verdim. Bir tur oynayıp çıkayım ya en iyisi. İşlerim de var zaten bugün bayağı. Oy! Oy! <laughs> Sikiyorum. Sikiyorum. Baba ne yapıyor baba? Baba ne yapıyor baba? Yıkırsın amına koyayım. Tusar almış bana ne? Koş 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 orospu çocuğu. Koş! Sik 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 sik. Alırsın alırsın. Hadi lan hadi. Alırsın. Alırsın ben yarrağı. Alırsın. Alırsın. Adamsın adam. Adam öldü amına koyayım. Lan koş.
Ananı sikeyim. Telefon dondu amına koyayım. Ya ya te ha ben bu telefonla kafayı yedim. Yemin ederim var ya, yeter ya. Harbi yeter ya. Cidden bu telefonu en son duvara fırlatacağım ya. YouTube'a başlamak için kötü bir zamanı mı seçtim acaba ya? Acaba YouTube'a başlamak için kötü bir zamanı mı geçti? Seçtim, ne yaptım? Burada hızlı ama yavaş. Gel lan orospu çocuğu. Ya oğlum. Ananızın amını siktikleri. Gelin artık buraya. Anneni de bırakacaksın sen, merak etme orospu çocuğu. Al al, sikersin sikersin. Bu kadar. Bu kadar. Kasmaya gerek yok abi, baba burada ya. Yo, buraya gelme ihtimali var. Ben burada durayım. Böyle görüş verim hatta onlara. Ananı sikeyim. Reisler burası boş. Koş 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 koş. Takımın kaplumbağayı kaydetti, bizim kulemize katledildi amına koyayım. Eşit eşit. Aa! Bak annenizi deşerim sizin, koşun. Koşun aslanlarım benim, koşun babiminler sizi, babiminler. Babiminler koşun babiminler. Babimin koşun babiminler. Hadi lan istiyorsun ışınlan. Düşük cam. Gün, gelen güncellemeler bunlar mı lan? Lan al. Gelmedi mi daha? Ya amına koyduğumun çocuğu. Yine oraya gideceğiz. La halle sen git bir şeye yardım etsen amına koyduğumun çocuğu. Spam kontrol. Yeni mesajlar gelmiş sanırsam. Toplam pusu atalım. Desteği çalmaya çareye dikkat önce koyun birlikte. Ya telefon donma amına koyayım ya. Yok abi telefon dondu harbi. Telefon neden don? Abi amına koyayım şansımız kim ya? Harbi ben böyle şanssız kim harbi diyorum ben. Pusu. Pusu mu geliyor yoksa? Ya kill alma artık, sen asist alacaksın, kill değil.
Oğlum az önce nasıl boğdum lan? Neyse adam nerede? Ya oğlum kancaya atma atma. Kendi kendisine oynuyoruz bu. Radya. Fake attı adam bu arada, bayağı iyi. Ben onu bayağı iyi siktim. Telefona donmasa tabii. Ya, ya amına koyayım, donma donma. Donma. Telefon mu kırıldı amına koyayım ya? Abi cidden telefon çok kötü donuyor ya. Zar zor idare ediyorum. Amına siktiğimin telefonuyla. Basmıyor, yemin bile basmıyor ya. Zar zor kontrol ediyorum. Koş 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 koş. Ani bir pusu gelir mi? Gelmedi. Hop. Ananı avradını ya. Oğlum. <laughs> Kaç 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 kaç. Abi ölecektim, ne yaptım onu diyeyim. Lord geldi, Lord geldi, Lord geldi. Lord, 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 Lord. Gelin artık. Öleceğim oğlum artık, yapacak bir şey yok. İyi. Lord'u takip et. Lord'u annen takip et. Oğlum bir donuyor, bir şey yapıyor, anlamıyorum ki. Video bitsin direkt. Yani oyun bitsin direkt videoyu kapatacağım ya. Bu ne? Ha, çok şükür. Amına siktiğimin bulutunu kim buraya ekledi yani? Kafasını sikeyim ben onun. Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi maganda mısınız amına koyayım? Adam kaçıyor ya. Adam kaçıyor ya. Ona mesela bir de takım desteğine girirsem ne E B M icadımı siksinler. Telefona dondu zaten. Alsana oğlum. Yok abi. Yok ya. Yok cidden hareket etmiyor amına ya. Ben böyle şanssız kim var? Ben böyle şanssız kim? Telefon bir terle, yani su birikmiş üstüne bir silim dediğim, ona rağmen hala hareket etmiyor.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Harbi yeter ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Arkadaşlar cidden kusura bakma. Kusura bakmayın daha doğrusu. Yani bu şartlar altında bu telefon yüzünden ona rağmen ben video çekiyorum.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Size bana destek olun. Cidden bu video çekmek bayağı bir zor yani bu telefonla. Çok zorlanıyorum yani.
Kuleniz saldırı altında.
Bazen her video kapatıyorum yani bir gün hatta bir normalde ben dün dün yok dün de evvelsi gün pardon süper en son süper market attığım süper, e, videoda normalde F C Mobile atacaktım ama telefon çok donduğu için F C Mobile'de atamadım. Ben de gittim süpermarket simülatör attım.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi hadi hadi.
Düşman katledildi.
Lan gelsene amına koyayım.
İkide iki.
Çok şükür. Videonun başlığını vurdum. yedi iki yedi. yedi iki yedi. Yine mi dondu? Yine dondu. Yine dondu.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Abi bunu acil bitirin de ben bu videoyu bitireyim yani. Ne olursun rica ediyorum. Turu bitiren direkt videoyu kapatacağım bu arada.
Bir kule yıktı.
Aga. Oğlum hadi. Hareket et telefon. Hareket et. Hareket et. Reis vallahi kusura bakma. Telefon dondu. Lan nereye giriyorsun? Yardım etsene amına koyayım. Ha maç bir. Abi. Hadi. Hadi. Ha. Çabuk acilen videoyu bitireceğim ya. Hadi amına koyayım ya. Hadi. Oğlum hadi sene. Üste kaldı ka ka kaydırmaya çalışıyorum, olmuyor ya. Ha? Hadi hadi ne olursun hadi ya. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. O da hoşça kalırsınız artık.